Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haber Türk eğlence dünyasını gerçekten şok etti. Yağmur Yakul'un annesinin şaşırtıcı itirafı. Barış Baktaş'la olan ilişkisi hakkında bildiğimiz her şeyi tamamen değiştirdi. Tüm detaylar bu videoda. Ama başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Türk eğlence dünyası bir kez daha kaosun içinde. Bu sefer konu son yılların en çok sevilen ve konuşulan aktrislerinden Yağmur Yakul. Barış Baktaş ile olan ilişkisi her zaman kamuoyunun ilgisini çekse de, Yağmur'un annesinin son açıklamaları hem hayranlarını hem de sektör çalışanlarını şok etti. Yağmur'un annesinin Barış Baktaş'a olan öfkesini açıkça dile getirmesi aylardır dolaşan söylentileri doğruladı. Duygusal sözleri Yağmur'un acısının derinliğini ortaya koymakla kalmadı. Aynı zamanda ilişkilerinin sonlanmasına yol açan gerçeklere de ışık tuttu. Görünen o ki, çift arasındaki durum herkesin fark ettiğinden çok daha karmaşıktı. İçeriden gelen bilgiler, gerginliğin sadece Yağmur ile Barış arasında kalmadığını iddia ediyor. Aile bireylerinin de işin içine girmesiyle işler daha da zorlaştı. Yağmur'un annesi, kızının geçmişte yaşanan olaylardan dolayı derinden yaralandığını ve bu acının ilişkiyi bitirme kararında büyük rol oynadığını söyledi. Sözleri sosyal medyada ve dedikodu sitelerinde hızla yayıldı ve kısa sürede bir numaralı trend konusu haline geldi. Taraftarlar ikili arasındaki duygusal iniş çıkışları yakından takip ederken, uzmanlar bu kamusal dramanın her iki taraf üzerinde de ciddi psikolojik etkilere yol açabileceğini söylüyor. İlginçtir ki, Yağmur'un annesinin açıklamaları, Yağmur'un internette daha duygusal paylaşımlar yapmaya başladığı bir dönemde geldi ve bu dönemde kendini ne kadar savunmasız hissettiğini gösterdi. Şimdi asıl soru şu, bu gerginlik kapanmayla mı sona erecek? Yoksa uzlaşma hala mümkün mü? Şimdilik bunu söylemek zor ama Yağmur'un annesinin itirafındaki tondan işlerin kolay olmayacağı anlaşılıyor. Sosyal medya kullanıcıları Yağmur'a yönelik öfke, üzüntü ve sempati dolu yorumlarla zaman tünellerini dolduruyor. Birçok kişi artık ilişkinin neden bittiğini anladıklarını söylerken, diğerleri Barış'ın bu suçlamalara yanıt verip vermeyeceğini merak ediyor. Açıkça görülüyor ki bu tek itiraf, özel meselelerin ne kadar çabuk kamuoyunun gündemine oturabileceğini bir kez daha kanıtladı. Bu durumun duygusal etkisi, çiftin kendisinden çok daha öteye ulaşmıştır. Bir zamanlar Yağmur ve Barış'ı birlikte destekleyen hayranlar artık kendilerini arada kalmış hissediyor. Kimisi Yağmur'un tarafını tutuyor, kimisi Bar'ın tarafını. Ancak herkesin hemfikir olduğu bir şey var ki, bu hikaye Türk eğlence sektörünü derinden sarstı. Perde arkasında Yağmur'un ailesinin kendisine duygusal ve psikolojik destek sağladığı söyleniyor. Annesinin koruyucu tavrı artık sessiz kalmayacağını ve kızının bir daha incinmemesini istediğini gösteriyor. Bu durum